Merhabalar değerli kardeşlerim, arkadaşlarım. Elif'in Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size nar çiçeği bir yazmaya çok hoş ve güzel bir model yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olacaksınız. Evet, şöyle iplerimizi kenara alalım. Yazmamın markası Polo Reyyan. Deseni de bu şekilde size göstereyim. Çok güzel bir yazma. Rengi videoda biraz değişik çıkıyor. Evet, zürafamın başlangıcını daha önce yaptım. Bu şekilde birkaç tane göstermek istiyorum size. Arkadaşlar dilerseniz bu modeli siz zürafanın üstüne yapın. Dilerseniz de zürafa yapmadan da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ben zürafa yapıp yapmayı tercih ettim. Evet, zürafamı da bu şekilde yaptım. Videomu durdurup modelimi göstermek için bu kadar yeterli olacaktır. Ve tekrar yeşil ipimi alıyorum. Dilerseniz yazmanın kendi rengini de yapabilirsiniz. Ama ben bu modele yeşil rengi yakıştırıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamı da yapıp ve zürafamın üstüne dönüp bir tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde bir tane sinek kanadına benzer yapıyorum ve üstüne bir tane daha kirpik yapıyorum. Toplamda 3 tane kirpik olacak. İpimi aşağı vurup burada da bir kirpik yapıyorum.
Bu şekilde zürafamı yapıyorum. Buradaki zürafa da tamamen size kalmış sayısı. Dilerseniz 5 tane bırakın, dilerseniz 10 tane bırakın. Ben 4 tane uygun gördüm zürafamı arada bırakmayı ve aynı işlemi yapıyorum. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım ben. Ve şimdi son aşamasına geçiyorum. Burada orta kirpiğimin üstüne bir tane ufak kirpik yapıyorum. Kirpiğimin etrafını dönüp Keloğlan modeli dediğimiz modeli yapacağım. Burada dönme sayısı da tamamen size kalmış. Ben 4-5 defa dönmeyi tercih ettim.
Ve bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kanalıma abone değilseniz abone olursanız hem bundan sonraki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız, hem de beni mutlu etmiş olursunuz, beni desteklemiş de olursunuz. Videomu da beğenmeyi ve yorumlamayı da unutmayın. Diğer modellerime de bakabilirsiniz. Diğer videolarımda herkese hitap edecek mutlaka bir modelim vardır. Bu şekilde modelime de umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir modelle, yeni bir videoyla da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.